Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size evime nasıl bir özellik yaptığımızı göstereceğim. Evimize lamba yaptık. Ya lamba. Evimize özel bir lamba sakladık. Ya bir sus be. Sus lan. Ya bu tip ne, gözünü seveyim ya.
Gel Tuğra, burada rap yapıyoruz biz benimle.
Dur, ben videodayım.
Of a worldwide policy of absolute secrecy.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın gençler. Like yapmayı unutmayın yani. Şimdi evimize geldik. Abi şimdi evimiz geldi ha. Buraya da cam ekledik, gördüğünüz gibi cam. Buraya yukarımızda ışık var, ışık. Evimiz gördüğünüz gibi artık yapıldı. Burada da lambanın fişi var arkadaşlar, bakın. İşte gördüğünüz gibi lambanın fişi var. Fin okuyor yani. Burada arkadaşlar ben tarlama dikmiştim. Bak bir tane mısır büyümüş arkadaşlar, büyümek üzere. Bir tane mısır da burada büyümüş. Mısırlarım büyümüş arkadaşlar. Bunları yetiştireceğiz. Çarşıda satacağım arkadaşlar ben. Neyse. Yarın biliyor musunuz arkadaşlar, ben tatile gideceğim. Tatilde de video çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Siz de videoya like atarsanız gideceğim yerde size göstereceğim. Marmaris'e gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Orada kesinlikle video çekeceğim. Orada buna inanabilirsiniz. Havuzda yüzdüğümüz tipi de çekeceğim. Villa gösteriyorum diye videosunu da götüreceğim. Güzel Marmaris'te yani Antalya'ya yakın yerlere gideceğiz arkadaşlar biz. Gitmemizi istiyorsanız like atmayı ve abone olmanız. O kadar yani. Lütfen abone olun. Ben gitmek istiyorum oraya. Abone olursanız gideceğiz ama. Abone olmazsanız gitmeyeceğiz. Lüks villada tatil videosu yapacağım arkadaşlar. Öyle yapmayı düşünüyorum ama ne zaman gideceğiz o zaman o videoyu yapacağım. Ondan sonra arkadaşlar her gün yani bir günde videoyu göndereceğim arkadaşlar. Bir gün videoda bir gün çıktığında videoyu göndereceğim. Neyse, ağaç evimiz böyle arkadaşlar, lamba da yerleştirdi. Daha buraya lamba yerleştirmedi ama yapacağız. Ha, bakın ağaç evimiz de boyanmıştı. Önceki bölümde göstermiştim. Burada havuzu da boyadık arkadaşlar. Havuz boyanınca bakın rengi çok süper oldu. Biraz kirli ama minnacık küçücük, neyse. Mısırlarım da büyümüş. Bakın size şimdi civcivleri göstereceğim. Büyük ihtimalle buradaydı arkadaşlar ama artık orada değil. Şimdi size göstereceğim. Ben bir yere yerleştirdim onları. Şimdi size göstereceğim. İşte bakın. Bunlar arkadaşlar, bak nasıl korktu. Ne yapıyorsun? Cicik. <laughs> Saçmalık ya. Neyse biz ilgilenmeyelim onlarla. Asıl bakın arkadaşlar. Şimdi bu videonun konusu dışarıda bir gün geçirmek. Neyse şaka lan şaka işte. Biz normal takılalım. Ağaç evimizde takılacağız arkadaşlar. Hadi o zaman gidelim.
İşte geldik arkadaşlar ağaç eve. Geldik. Bakın Haluk Amerikan müziği dinliyor. Lan o Amerikanınızı sikeyim ya. Amerika'da da Türk askerlerini öldürmüş. Sürekli bok gibi söylüyor gerizekalılar. Ta İngiltere'de de şu virüsten dolayı karantinaya alınmışlar İngiltere'de. Saçma sapan.
Gel lan Turan, rap yapıyoruz biz gel.
Allah. Oğlum şimdi rap'in sırası değil, sus ya. Taktın Amerikan müziğine ya.
Ben söyledim işte. Ben söylemek istiyorum.
Arkadaşlar burada da PlayStation'ımız var. PlayStation. Buraya koydum işte. Orada arkadaşlar benim bilgisayar kasam geliyor. Bilgisayar kasamı da takıp video çekeceğim zaten burada. Bilgisayarımdan da video YouTube kanalı koyacağım. Evet arkadaşlar, bu arada bir uyarı yapacağım yani. Şimdi uyarınız burada şimdi başlıyor. Bir kanal kuracağım arkadaşlar. 4 tane kanalım var artık. Onu artık bir sürü Minecraft videosu yükleyeceğim arkadaşlar. Emin olun. Neyse bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video daha sizden istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Like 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 like. Neyse arkadaşlar sığdırıyorum. O zaman hoşçakalın, abone olmayı unutmayın. Zaten Lüks Villa'da tatil videosu da yapacağım arkadaşlar. Marmaris'e gittiğimizde. Orada Lüks Ulan tatile gideceğiz yani. Neyse arkadaşlar bir dahaki videolar görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.